Dın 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 dın.
Reklam.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Mm.
Hmm. Sen nereden para kazanıyorsun? Demişler ki bana nereden para kazanıyorsun? Nı nı nı. Nereden para kazanıyorsun? Sun, sun. Ben sanki bir işçiyim. İşçi değilim. Rüzgar altın işiyim. Madenden topladığımı sanma. Madenden ben niye dıt diye toplayayım. Hadi sen de bir adam ol. Adam olarak beni takip et. Bunu adam olanlar beğensin, bir de takip etsin. Haydi sen de kaldır elleri, ses ver müziğe, oynat elleri, ayakları tavana kaldırırsan sanki bir fake atacaksın sanıyorsun ki Game Over oynuyorsan Brawl Stars oynuyorsun demek ki. Rapunzel diyenler Rapunzel değil aslında, o bir Game Over oyuncusudur. Raf geldi, Colonel Raf'ı umut gitsin yeni karakteri, yeni karakter üç yüz altmış taş. Haydi sen de üç yüz altmış taş. Şarkıyı şimdi burada kesmem lazım. Siz de şimdi tekrardan geleceğiz. Game over.
Daha bitti sanmayın. Daha bitti sanmayın. Dın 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 dın. Şarkıya geçelim. Dın dın dın.
Hmm. Orijinal almayalım. Demin ne demiştim? Game over. Bitmiyor game over.
Kameraya bak.
Game over. Game over. Game over. Brawl Stars oynuyorsunuz. Kupa yolu kupa yolu kasıyorsun. Kupa yolu kasmadan önce
Brawl Stars'la ilgili değil artık hadi.
kasmadan önce rüzgar altını işi düşün artık. Kupa yolunu geçsen Brawl Stars'ı da yükle hemen. Artık rüzgar altını dişi sen. Artık rüzgar altını silmeyin. Rüzgar altını diş. Madenden toplamıyor. Aslında o bir Game Over oyuncusu. Oyun oyunu. P U B G Mobile'de sen oyna. Haydi bütün oyunlarımı senle oynayalım. Haydi sen de oynat elleri, kaldır havaya, as bacakları. Asacaksan fake atma sakın. Fake attığını düşünüyorsan arkadaşına, arkadaşlara fake atılmaz. Ben sana fake atarım ama ben de sana fake atmam. Şaka yapıyorum ya. Ben sana neden fake atayım ki sen benim güzel takipçimsin ki. Haydi sen de, haydi sen de kaldır elleri tavanlarda, kaldır elleri.